Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir maceraya geldik. Bugün Balıkesir'e geldik ve şeytan sofrasındayız. Buradaki şey gördüğünüz, yani buradaki şey aslında şeytanın ayak iziymiş. Diğer ayak izi ise şurada çok ilerlerde falanmış. Yani o kadar büyükmüş ki ta buralardaymış. Bu rivayet yani, böyle bir şey henüz bilmiyoruz. Arkadaşlar buranın şahane bir manzarası var yani şu manzaraya bir bakın. Yani siz de gelin yani çok güzel, tavsiye ederim bence, çok iyi. Şimdi gün batımını izlemeye gidiyoruz. Bu arada bahar geldi, çok güzel bahar geldi. Burada çok güzel bir gün batımı var. Arkadaşlar şu an ikinci gündeyiz. Şu an Ayvalık'tan herkese günaydın. Burası çok güzel. Bence gelin. Şimdi birazdan ev turu yaptırabilirim size isterseniz. Arkadaşlar şimdi buradaki yazıyı görüyor musunuz? Sadece yüzünü değil günahlarını yıka. Çünkü burada yüzünüzü yıkayınca buradan böyle su akıyor ve burada eğer yüzünüzü yıkarsanız günahlarınızı da yıkıyormuşsunuz. Burada konaklıyorum. Burası bizim evimiz. Çok güzel bir evimiz var bu şekilde. Çok güzel tanıtırım size zaten. Bir de buna benzer saatler de var. Ateş saati var. Su saati gibi şeyler de var. Ama buradaki şey güneş saati. Güneş saatinde çalışma şey şu an bulunduğumuz aya geliyoruz. Nisan ayı. Gölgemize göre bize saati gösteriyor. Benim gölgem 3'e denk geliyor şu an.
Evet arkadaşlar, Macera serisi 5 Balıkesir macerasının sonuna geldik. Şu an evimizdeyiz. Macera serisi 6'da görüşmek üzere.